Mescid-i Aksa'da ezan sesi dinmesin diye İsraillerin tankına karşılık kendilerini taşla savunan o Filistinli gençlerden utanıyorum. Müslüman olan bu ülkenin camilerinde ezan sesinin yerine şarkı türkü dinletiliyor. İzmir'de bütün Müslümanların yüreğini yaralayan o şarkılar ezan yerine çalındığında aklıma Fil suresi geldi. O gün Mekke'yi yıkmaya kalkışan Ebrehe, Allahu Teala'nın göndermiş olduğu ebabil kuşlarıyla helak oldu. Ebrehe'nin torunları ise bugün Türkiye'de ezanı susturmaya kalkışıyorlar. Ebrehe olayını biliyorsunuz değil mi? Mekke'ye giden Müslümanların yolunu kesip zorla kiliseye götürmeye çalışıyordu. Müslümanlar bunu kabul etmeyince de Mekke'yi yıkmaya kalkıştı. Ordularıyla Mekke'nin üzerine yürüdü. Allahu Teala da kendi evinin yıkılmasına gönül razı olur mu? Bütün Müslüman alemin ayağa kalkıp artık yeter demesi gerekiyor. Türkiye Cumhuriyeti'nde camilerimize aleni bir şekilde saldırı düzenleniyor. İşte son örneğini gördük. Hani bu cami saldırılarının bir tık önüne değil, son reddesine kadar gelindi. Artık ezanlar susturuluyor. Ezanların yerine şarkı türkü çalınıyor. Yemin ediyorum ben şu olaya şahit olduktan beri utancımdan yerin dibine girdim ya. Bir Müslüman olarak yerin dibine girdim. Utanma sebebim ne biliyor musunuz? Yani bu ülkede bir Müslüman olarak yaşadığımdan dolayı değil. Ben Filistin'de Mescid-i Aksa'da o ezan sesi dinmesin diye tankların önüne kendini atan o Filistinli gençlerden utandım. Yarın öbür gün Mescid-i Aksa'nın bahçesine giden her Müslümanın bunu kendisine sorması gerekmiyor mu? Umudunu bu ülkeye bağlayan Müslümanlara biz ne diyeceğiz ya? Birleşik Arap Emirlikleri denilen o zındıkların ellerine vermiş olduğumuz bu fırsat karşılığında nasıl bir mahcubiyetimizi bertaraf edeceğiz? Dünya üzerinde yaşanılabilecek en rezil durumdayız. Hadi geçmişte camilerimiz ahıra çevrildi, ezanlarımız Türkçe okundu ama bu ona benzemiyor. Yine Allah'ın kelamı, Allah anıldı orada. Burada çav bela çalınıyor. Selda Bağcan çalınıyor. Yani ezan susturulacak, minarelerimizden şarkı türkü okunacak, öyle mi? Sırtımızda tepişe tepişe hayvanlıklarınızı yapıyorsunuz. Ama bu öyle bir şeye benzemiyor. Siz Ebrehe'nin orduları gibi yola çıkmış olabilirsiniz. Hani biz Müslüman olarak sesimizi kısıtlasak emin olun Allahu Teala buna izin vermez. Ebrehe'nin ordusuna izin vermediği gibi sizlere de izin vermez. Allah nasip eder, biz sizin o günlerinizde görürüz. Allahu Teala sizi yerle yeksan eder. Ebrehe'ye nasıl fırsat vermediyse inşallah size de o fırsatı vermez. Benim sadece canımı yakan şey ne biliyor musunuz? Yani ben umudunu bu ülkeye bağlayan mazlum Müslümanların karşısında düştüğümüz duruma üzülüyorum. Biz Müslümanlığı, İslamiyet'i, ezanı o insanlara karşı, hatta kafirlere karşı nasıl savunacağız ya?
Denilmeyecek mi bize? Müslümanım diye geçindiğiniz kendi ülkenizde ezanın yerine şarkı türkü okundu. Biz buna nasıl bir cevap vereceğiz? Bunun vermiş olduğu mahcubiyetle her Müslüman üzerine düşeni yapmak zorunda. Dilimin döndüğü kadar bu işi her platformda dile getireceğim. Ve bunu yapan alçağın ceza alması için ne gerekiyorsa, yani hangi yetkiliye yalvarmam gerekiyorsa yalvarırım da. Lütfen bu düştüğümüz mahcubiyetten bizi kurtarın diye. Yarın öbür gün Mekke'ye giden hacıların oradaki insanlara karşı dilinin uzamasını sağlamak için bu olayın üzerine gitmeniz elzemdir. Filistin'de o kutsal topraklara giden Müslümanlar için ne kadar mahcup bir durum olduğunu size izah edemem. Ben Filistin'e gittiğim için biliyorum. O Müslüman topraklarda yaşayan insanlar umudunu bu ülkeye bağlamış. Ve bu ülkede ezan-ı şerifin susturulması için alttan alttan mücadele edip keşkül atan insanlar var. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bu işin sonuna kadar takipçisi olması gerekiyor. Bu İzmirliler için de olağanüstü bir fırsattır. İçinizdeki hainleri ifşa edin. Bunu yaparsanız İzmir'in imajını değiştirirsiniz. Emin olabilirsiniz. Tekrar CHP oy verin. Orada bir sıkıntı yok. Hatta sonuna kadar CHP oy verin. Ama insanların genel bakışını değiştirmiş olursunuz. Sosyal medya kullanıcılarına özellikle büyük iş düşüyor. Bu durumu hiçbir şekilde gündemden düşürmememiz gerekiyor. Gelin İçişleri Bakanı'nı bu konuyla alakalı taciz edelim. Cumhurbaşkanı'nı bu meseleyle ilgili meşgul edelim. Bu öyle espri konusu yapılacak, gülüp geçilecek bir mesele değil. Kendinizi Müslüman ilan ediyorsunuz. Kardeşim sizin ülkenizde ezan susturuluyor. Bu nasıl bir çelişki? Bu yıllarca bizim başımıza kalktırılacak bir mesele. Bu olay karşısında biz bugün susarsak inanın bana yarın öbür gün bunlar camilerimizde çan çalma cüretinde bulunurlar. Sen buna engel olmayacak mısın ya? O zaman nerede senin Müslümanlığın kardeşim? Çık, hayatında bir kere olsun sen de masaya yumruğunu vur. O gün bugündür. Yeni bir videoda görüşünceye kadar hoşça kalın.